Hocam, Alîm ismi şerifi ile aile hayatını yaşamak arasında aile hayatımız ve Alîm ismi şerifinden nasiplenmek hususunda neler söylersiniz? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Alîm, Ya Alîm, Ya Alîm Celle Celaluhu. Taha suresi yüz on dördüncü ayette der ki, Rabbim ilmimi arttır. Şu duanın güzelliğine bakın, bunu öğretirsiniz. Yine keza Allah'ım bana öğrettiğini faydalı kıl. Bana faydalı olanı öğret ve ilmimi arttır. Her halükarda Allah'a hamdolsun ve cehennem ehlinin halinden Allah'a sığınırım. Hadis-i şerifini evladınıza öğretiniz. Yine aynı şekilde Allah'ım biz senden faydalı ilim isteriz ve faydasız ilimden sana sığınırız. Duasını, hadis-i şerifini öğretirsiniz. Biz bu ismi şerifi yazarken belli hususları değinmiştik. Şimdi kısa kısaca onlara birazcık olsun değineyim. Ey Rabbimin yüce isimlerini öğrenmek isteyen yiğidim. Men arafe nefsehu fekad arafe rabbehu. Kendini bilen Rabbini bilir ifadesiyle bildirildiği gibi insanın Rabbini bilmesi kendisini bilmesine bağlıdır. Bu sırrı günlerce düşün. Kaldı ki kulun Allah'ın sıfatlarını, esmasını, yüce isimlerini düşünmesi vaciptir. Nokta. Onun yüceliğini, kendisinin aciz ve sonlu bir varlık olduğunu şuuri seviyede anlamak ve kulluğun el esprisine ulaşmak her müminin görevidir. Ey yüce isimlere sevdalı kalbim, bil ki mükemmel bir Allah inancına sahip olmayan bir kimse mükemmel olamaz. Ekranlarda, sokaklarda, amfilerde, salonlarda mükemmelliği oynayanlara takılıp bakma. Bu da Alîm ismine sarılmanla olur. Aziz Peygamber Müslümana taviz kapısını açmamıştır. Mazeret kapısını açmamıştır. Bilmemeye mazeret yok, yok. Bunu unutma. Ey faydalı ilme talip olan yiğidim!
Benim derdim Alîm isminin tecellisini sana hatırlatmaktır. İlmin kapsamlı kuşatıcılığını anlatmak değildir. Bilmelisin ki ilim Allah'ı tanımaktır. Yüce Peygamberi ve İslam'ı, dinini tanımaktır. Kim ilimsiz olarak Allah'a ibadet ederse varacağı yer sapıklıktır veya sapkınlıktır. Alîm ismi şerifini ruhumuza, kalbimize, ailemize, iç dünyamıza egemen kılarak bizi bu bataklıklardan kurtaran Yüce Alîm ismine binlerce, milyarlarca nefesimiz adedince hamdü senalar olsun. O halde sen Alîm isminden İdrak isimli kaseni bilinç ve şuurla doldurursan, ilim zaten kendiliğinden sana akar. Uzatmamamın sebebi budur. Her şeyi bilen O'dur. Çünkü O Alim'dir Celle Celaluhu. Ey fani olan yiğidim, ne mutlu sana. Ey fani olan Allah'ın yaşar kulu, ne mutlu sana. Diyorsun ki bana, en büyük haddim, haddimi bilmektir. Ben de sana diyorum ki hep böyle kal. Ne yap ne et, her şeyi bilenin işine karışma. Her şeyi bilen O'dur. Çünkü O El-Alim'dir Celle Celaluhu. Ey yüce esmaya hayran olan dost, bil ki bilmemek hayran olmamak demektir. Güzel isimleriyle kendisini apaçık bildirene hayran ol ki hayretin artsın. Hayretin artsın ki eşyanın hakikatini idrak edesin. Şu hadisi şerifi hatırla. Ya Rabbi, bana eşyanın hakikatini göster. Amin. Yüce Peygamber eşyanın hakikatine vakıf olduktan sonra buyurdular ki, Ya Rabbi, benim hayretimi arttır. Alîm isminin kaynağı fiili sıfatlardır. Ey bu bahsi kısa tutmamı merak eden dost, şu ayetleri düşün. De ki, eğer Rabbinin sözlerini yazmak için deniz mürekkep olsa, Rabbimin sözleri tükenmeden önce deniz muhakkak tükenecekti. Bir mislini daha yardımcı getirsek bile. Kehif suresi yüz dokuzuncu ayet.
Eğer yeryüzündeki ağaçlar hep kalem olsa, deniz de arkasından yedi deniz daha kendisine destek olduğu halde mürekkep olsa, yine de Allah'ın kelimeleri yazmakla tükenmez. Bilmelisin ki Allah'ın kelimelerinden maksat ilahi bilgiler ve takdir edilenlerdir. Hangi cömert kalem bunları yazabilir ki? Benim me yazmaya, sana anlatmaya mecalim olsun, mecalim kalsın. Kaldı ki ben sana mülk aleminden sesleniyorum. Senin de benim de şu anki yerimiz mülk alemidir. Ne var ki mülk alemi melekût alemi yanında geniş bir sahra ortasında kurulmuş küçük bir çadır bile değildir. Demek ki nihayeti olmayan eşyayı ancak onun Alîm Celle Celaluhu ismiyle nihayetsiz ilmi kuşatır. Ey ailesine düşkün olan dost ve aile efradını ahiri zaman fitnelerine karşı korumak için sesimi sedamı dikkatle dinleme, dinlemek derdinde olan dinleyen dost, ne yap ne et, eşini ve çocuklarını, eşin ve çocukların bilgeliğin çocukları olsun. Yoksa onlar cehaletin çocukları olur. Eğer onlar Alîm isminden bir nur tatmazlarsa, on üniversitede bitirse, on beş tane yabancı dil de bilse, okutsan da çocukların vasıfsız kalırlar. Hayatı sana dar ederler. Sıfat sahibi, titre sahibi, etiket sahibi olabilirler. Ama vasıflı olamazlar. Bilesin ki nitelik ve kişilik nurunu, nitelik ve kişilik nurunu, niteliğini ve kişiliğini kazandıran yetkinlik nurunu Alîm isminden alır. Ey tevhidin nuruna talip olan dost, sakın ha la tec'al meallahi ilahen ahar. Allah ile birlikte başka ilah edinme.